Merhaba çocuklar. Elvin'le Egemen'e çok güzel bir sürpriz hazırladım. Şimdi onları çağıralım mı hep beraber? Çocuklar, neredesiniz? Hadi gelin. Size sürprizim var. Bakın size ne aldım.
Aa, keseyim mi?
Aa, hayır anneciğim, şimdi ben sana yardım edeceğim. Beraber açacağız, tamam mı?
Hı hı.
Dur bakalım. Aa, evet oğlum, ne aldım ben size?
Ee,
Elvin, ne almış olabilirim sence? Bu pakette ne vardır kızım?
ee, e, bilmiyorum ki. Ne?
Açıp bakalım değil mi?
Anne böyle keseyim mi?
Ben size hemen yardım edeyim. Bir dakika. Bakalım kutuyu çocuklar.
Buradan mı?
Evet, oradan çekeceksin yavaşça kızım. Yırtmaya çalışma. Bak kendini açılacak. Ne varmış içinde? Ne varmış?
Ee, bu ne?
Aa, zeka ve dikkat seti.
Zeka, dikkat geliştirme.
Burada ne varmış? Burada ne varmış?
Bu ne?
Bak bakalım ne varmış?
Zeka, dikkat geliştirici.
Evet, bunlar nelermiş nelermiş?
Sudoku.
Aa, o neymiş? Egemen bakayım bakayım.
Anne sudoku ne?
Hediye mi koymuşlar? Bakayım oğlum. Aa, o neymiş? Aa, kahve koymuşlar bize, hediye koymuşlar. Elvin açma şimdi anneciğim. Önce tek tek bir bakalım mı neler varmış kutumuzun içerisinde.
Mesela buna bakacağım. Aa, üç tane çıktı adam.
Evet, üç tane neymiş kızım bu?
Sudoku.
Hmm, üç tane sudoku seti. Bu bir, bu iki.
Evet. Aa, aa, içinde şeyler mi var?
Bunlar. Evet, stickerlı bunlar. Bunları sana aldım Elvin.
Hepsi stickerlı.
Aa, kaç taneymiş? Bak bir tane de burada var. İki. Bir de sende var. Üç. Bir dakika Egemen, onu bana ver oğlum.
Evet.
Bir tane daha var. Bak bununla dört. Aa, bir de bu var.
Nerede var? Bir sürü yani benim.
Üç altı yaş ve beş sekiz yaş.
Evet.
Aa, çok güzel. Ben bunların hepsini mi almışım? Galiba hepsini almışım. Hiç hatırlamıyorum.
Anne, anne şey, daha bunlar var ya, hepsi benim mi artık? Hiç karışmayacak mısın? Bunlara.
Hayır anneciğim, beraber yapacağız bunları.
Bunlar
Zaten yaşları var. Bak bazıları sana göre, bazıları da kardeşine göre.
nedir?
Şimdi bak bunlar kaç yaşa göreymiş? Burada yazıyordur. üç altı yaş. Yani bu kardeşin için uygun.
Üç, altı. Bu?
Dur Elvin, hepsi kızım benim, canım kızım. Bak bunlar kaç tane?
Bana.
üç tane üç altı yaş için var. Bunları koyalım tekrar kutumuza. Elvincim, Egemen bir dakika çocuklar. Bu da beş sekiz yaş için sudoku. Bunların hepsi stickerlı.
Aa, bakalım.
Yani bunlar da benim mi?
Evet, onlar da senin kızım. Bir dakika.
Benim bu.
Şimdi önce ne var ne yok ona bakalım. Sonra açacağız, tamam mı?
Tamam.
Bu neymiş? otuz günde dikkat geliştirme kitabı.
otuz günde ben bunu yapamam.
Evet, yapacaksın. Hepsini yapacaksın Elvin. Çoğu senin için aldım anneciğim.
Ama anne otuz gün olmasa?
Hangi gün olsun? Mesela kaç gün olsun Elvin?
kırk gün.
kırk gün olmaz.
Anne bu ne? otuz mu?
Evet, bu otuz gün.
Anne bu ne?
Tamam mı? Bak bu kaç yaş içinmiş?
Anne bu ne bu?
Evet, bu da yedi on yaş. Dikkat ve zeka, zeka ve dikkat geliştirme.
Anne. Ben zaten yedi yaşındayım.
Evet. E, Egemen seninkine bakayım oğlum. Getir getir.
O da yirmi iki mi?
Evet, getir anneciğim, şuraya bak. Evet, bu da iki ve dört yaş için zeka ve dikkat geliştirme seti.
Evet. Gel şunu gel.
Aa, Egemen bak bir tane de senin orada varmış. Onu da getir oğlum.
Açabilir miyim anne?
Açabilir misin acaba? Bir dene bakalım.
Aa, burayı yırttım.
Evet, bak bir tane de Egemen'e varmış etkinlik kitabı. Bu da üç yaş.
Benim de zaten.
Bunun içerisinde de üç tane kitabımız var.
Anne ben aç.
Bir kısmı Elvin'in, bir kısmı Egemen'in. Hadi oraya otur bakayım Egemen.
Hayır, anne Egemen ama şunu yapamaz ki. Daha Egemen de zeka buna buna Egemen yapamaz ki.
Anneciğim dur açalım, beraber açalım. Yapar yapar.
Ama daha onu bilmiyor.
Egemen gel açalım oğlum.
Dedim. Ben kendiminkini açtım.
Kutuyu tutar mısın anneciğim? Kutuyu tut. Kutuyu tut. Egemen tut. Hareket etmesin anneciğim. Şunu şöyle açayım.
Anne bu nasıl açılıyor? Şuradan mı? Ha, tamam.
Egemen. Tut oğlum. Bak açılmadı.
Açtım.
Sıkı tutman lazım.
Hocam. İçinden bir şey çıktı.
Sıkı tut. <laughs> Egemen tutamıyor. Elvin, bir bakabilir miyiz? Onu beraber açalım mı?
Ama bu.
Egemen gel önce ablanınkini açalım oğlum.
Tamam. Anne ama bu ne?
Elvin buraya gelir misin kızım? Ama ben çekemiyorum seni.
Ha, anne ama bu ne?
İşte bunlar deka, e, şeyler hepsi. Bakacağız, inceleyeceğiz anneciğim.
Anne bu ne?
Nasıl yapıldığını yazıyorlar, tamam mı, ne yapacağımızı.
Çıktı.
Çıkıyor mu? Düştü mü yere?
Evet. Evet.
Ha, bu parçalar evet tamamlanacak.
Ama bunlar şimdi tamamlanmış.
Ha, şimdi tamamlanmış ama buradaki kitaplara göre yapacağız, tamam mı? Kaç tane kitap çıktı içinden?
<laughs>
Üç tane mi?
Anne.
Evet, üç tane kitap çıkmış içerisinden.
Anne, anne.
Hepsi de farklı farklı. Bakın burada bir, bu iki, bu üçüncü kitap. Sırayla yapacağız Elvin bunları.
Anne bir gün başlı e, ödevden sonra başlayacak mıyım bunlara?
Evet anneciğim, ödevlerini yap, birini başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Egemen sen ne yapıyorsun oğlum? O çok tehlikeli ama anneciğim. Dur seninkini de açacağım oğlum.
Anne.
Elvin şu kutuyu tutar mısın kızım?
Diyor.
Evet. Heh, tamam hadi açın onu da bakalım ne varmış içinde.
Parçalarından çıkartayım mı?
Hayır çıkartma onları, tak geri kızım.
Ama takılmıyor. Ne oldu? Hiç olmuyor.
Tak onu, tak onu.
Ne olmuyor?
Elvin, şu kendinin o kutuya tekrar bu kitapları koyar mısın anneciğim?
Ama yapacağız.
Tamam ama kutuya şimdi koyalım. Elvin, Egemen'inkini de açalım bakalım içinde neler varmış. Ben de şöyle sizi yukarıdan çekeyim. Böyle daha güzel görünüyor biliyor musunuz?
Ha. Hı. Hadi gel. Böyle olsa olur mu anne?
Olur kızım, kenara koy anneciğim. Şimdi hemen Egemen'in kutusunu açalım. Egemen'in kutusunda neler varmış ona bakalım.
Bir
Anneciğim onun kenarını ben açtım poşetini.
Kime?
Bir kenarına bak, bir kenarını ben yırttım. O yan taraf olması lazım. Evet, oraya bir bak yanlara. Yanlarda poşetlerini açtım anneciğim.
Ambura.
Tamam hadi bakalım. Oradan aç.
Vay ne vardı? Egemen'inki nasıl ki? En sonunda kitapların içine bakacak mıyız?
Evet şimdi Egemen açsın. Evet. Aç oğlum, aç oğlum bakalım.
Açayım mı? Aç. Buradan açılmıyor, şuradan. Ama annem ne açacak ne açacak? Aa!
Aa, Egemen'in de mi var?
E Egemen'inkine bakayım.
Egemen'inki de farklı. Aa, bir sürü kitap çıktı Egemen'inkinin içinden.
Evet.
Bir sürü kitaplar çıktı.
Evet.
Aa, Egemen ne kadar şanslısın sen. E, ablanınkinden üç tane çıktı, seninkinden altı tane.
Evet.
Aa, harika, çok güzel. altı tane mi çıkmış? Evet, altı tane kitap çıktı.
Buna bakak burada şimdi bakayım ben.
Evet.
Evet, onlar nasıl Elvin?
Bunlar böyle.
Aa, şekilli. Çünkü kardeşin küçük ya anneciğim.
Evet.
O yüzden ona şekille yapmışlar.
Ama bunları ben nasıl...
Bir bana bakın. Bir bana bakar mısınız? Egemen sen de bak. Egemen beğendin mi oğlum hediyeni?
Ben içine bakabilir miyim?
Çok beğendiniz mi?
Evet.
Mutlu oldunuz mu?
Evet. Aa bak bunda da sticker.
Sticker değil anneciğim, sticker.
Evet, sticker.
Heh, evet şimdi oldu doğrusu değil mi anne?
Anne bunlar çıkmıyor.
Anneciğim onlar sticker değil ki.
Hangileri?
Onlar şekil, onlar bakıp böyle kağıdı böyle parlak ya, sana öyle geldi sanırım.
Evet, evet.
Anne, anne, anne.
Egemen bu.
Çocuklar, beğendiniz mi aldıklarımı?
Evet beğendik anne ama bunu.
O zaman hadi bakalım, hoşça kalın deyin.
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın. Egemen bir bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Hadi hoşça kalın çocuklar. Biz şimdi hemen bunları yapmaya başlayalım.
Evet.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.